Ya söz. İki tane işlem yapacaksınız. Üç işlem yapacağım size diyor. Bir iman. Elhamdülillah. Bunda hiç şüphe yok. Onu da araştırma yapmışlar. Ramazan-ı Şerif araştırması bunlar. Diyanetimiz tarafından 26 bin kişi üzerinde araştırma yapmışlar. İman konusu %99.2. Anlayamadım kaç?
%99.2.
Sen biliyorum bir şeyler söyleyeceksin. Beni ilgilendirmez. Araştırma yapmışlar. Sen yaptın mı araştırma? O zaman konuşma kardeşim. Araştırma neticesi %99 nokta kaç? Allah %100 nasip etsin inşallah. Bu konu Allah'ın izniyle sınavdan geçer. Diğer ibadetler konusunu söylemeye çalıştım. Ama haramlardan sakınma konusunda sıkıntı var. Eğer diyor Mevla siz iman ve salih amele sözü verirseniz üç şey size söz veriyorum. Bir, daha öncekileri yaptığım gibi Adem Aleyhisselam'dan tut, Nuh Aleyhisselam'dan devam et, İbrahim Aleyhisselam'dan devam et, Musa Aleyhisselam'dan devam et, Peygamberimize kadar gel. Her birini yeryüzüne söz sahibi yaptığım gibi sizi de söz sahibi yapacağım diyor Hazreti Allah. Sizin sözünüz geçerli olacak. İstemiyor musun?
İnşallah.
İstiyoruz. O zaman yapacağız.